Ben dağıtıma çıkıyorum. Dükkan sana emanet. Görüşürüz. Zeytin gözlüm.
İlişme. İşimi görüp gideceğim.
Ne işin vardı? Sizinkilere mektup mu yollayacağım? Ver bana, ben kuş uçuşuyla gönderirim onu hemen.
Peki. Bizimkiler haber göndermişti taliplim var diye. Ben de mektup yazdım olur diye. Al kuş uçuşu gönder bakayım.
Talip mi?
Talip ya. Sana söylemiştim, şaka mı yaptım sandın?
Sen bunu al. Bak bekle, gözünü seveyim, sakın gönderme. Yapma bunu bize, kıyma bize lütfen.
Ne münasebet canım, göndereceğim tabii ki. Çekil.
Ya Zeytin gözüm gönderme işte şunu ya. Bir de talip çıktı başımıza. Ah anne, ah. Of.
Sadık Bey, zaten bizim aramızda bir problem yok ki. Nesrin Hanım da hanımefendi bir insan. Rüçhan'ın düşüncesiz davranışları yüzünden koptuk gittik.
Maalesef. Ailemiz daha büyüyor derken böyle tatsız şeyler yaşarken bulduk kendimizi. Ben de böyle olsun istemiyorum. Eminim Türkan'la Somer de çok üzülüyordur.
O zaman biz el ele verelim. Toplayalım yine şu aileyi. Ha?
Çok isterim. Ama nasıl olacak?
Hala çok kırgın Rüçhan Hanım'ın yaptıklarından dolayı.
Ben de öyle. Yaşananlar kolay unutulmuyor.
Ama Sadık Bey, yeniden bir aile olacaksak siz bir adım atacaksınız, biz bir adım atacağız. Öyle değil mi? Bakın, biz yarın ailecek ufak bir kutlama yapalım diye düşündük Rüçhan Hanım'la. Geçmişte olanları bir kenara bırakıp sevinçlerimizi paylaşalım. Ailemiz büyüyor, öyle değil mi? Yakında torunumuzu birlikte seveceğiz.
Anlayamadım.
Ya, sizin haberiniz yok mu?
Neden haberim yok?
Türkan'la Somer bebek bekliyor. Nesrin Hanım söylemedi mi size?
Beni çağırmışsınız.
Gel, gel, gel otur, gel. Bak, çok şık bebek yatak odası takımları. Kataloğu Ankara'dan getirdim. Birlikte seçeriz torunumun odasını.
Boşuna bakıyorsunuz. O gün geldiğinde biz burada olmayacağız Rüçhan Hanım.
Aa, bak bunu çok beğendim. Anne için yatağın başucuna koltuk koymuşlar. Siparişi bir an önce vermeliyiz çünkü el işçiliği özel imalata giriyor. Teslimatı uzamasın. Hadi sen de seç bir şeyler. Beraber değerlendirelim hepsini. Al.
Efendim babacığım.
Kızım, nasılsın?
İyiyim baba. De sen nasılsın? Sesin ağlamaklı geliyor biraz.
Yok kızım, ben biraz duygulandım. Türkan, ben dede mi oluyorum?
Evet babacığım, doğru.
Kızım niye bana haber vermiyorsunuz? Olur mu böyle şey? Annen de haber vermedi.
Unutmuştur. Gönül koyma ona, olur mu?
Kızım sen ne diyorsun? Böyle şey unutulur mu? Bu benim ilk torunum. İlk muradımız.
Fırsatı olmamıştır babacığım. Sen nereden öğrendin?
Az önce Özer Bey uğradı, o söyledi. Neyse. Türkan sana bir şey soracağım. Dün eve gittiğimde annen kötüydü. Sen de erkenden çıkmışsın. Aranızda bir şey olmadı değil mi?
Yok babacığım, ne olacak? Daha fazla kalamadım ya annemin yanında. Ona üzülmüştür.
Ha. Tamam kızım, neyse. Hadi bakalım. Hayırlı olsun. Allah tamamını erdirsin. Kucağına almayı da nasip etsin güzel kızım.
İnşallah babacığım. Görüşürüz.
Baban yeni mi öğrendi?
Evet. Özer Baba ile görüşmüşler. Ondan öğrenmiş.
Aman aile içinde kalsın da.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.